Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sürprizim var size. Ve şimdi yanımda 3 tane sürpriz yumurta var. Birisini açmaya başlayacağım. Tamam, açtım arkadaşlar. Bakın parçaladım bile. Şimdi bilezik çıktı. Hemen onların birkaçını takayım şöyle. Evet. Evet, taktım arkadaşlar. Birkaçını taktım. Şöyle bir şey. Şimdi iki parçam kaldı. Ne yapsam? Şu sarıya şey yapayım. Evet arkadaşlar. <laughs> Ama takılmıyor. Arkadaşlar şu an acayip zor bir meydandayım. <laughs> Çünkü hiçbir şey olmuyor yani. Şu an acaba güzel oluyor mudur? Ben nasıl yapıldığını bilmiyorum ama yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle evet arkada. Aa! Arkadaşlar derken koptu resmen. Şöyle çok fazla zorlayayım da çıksın, takılsın. Arkadaşlar şu an taktım. En zor şey geldi. Çember yapmaya. Arkadaşlar dünyanın en zor şeyi. Yardım almam lazım ama ben yardım istemem. Yaparım kendim. Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel bir daire oldu. İlk yumurtamızdan bu çıktı bakın. <laughs> Ay. Bilezik olsa da <laughs> elimi böyle girdi. Yani bu bir çember. Kalp mi çember mi ne? Kalp bu arkadaşlar. O zaman bu kalbimizi koyuyorum yana. Arkadaşlar şu an ben yapılışına bakmadan kendi aklımla yaptım. Şu an çok güzel. Çok güzel dünya çok güzelmiş. Bu boşaldı bu böyle. Boşaldı. Ben bunu koyuyorum. Bunun çikolatası. Çikolatasını sonra yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. İkinci yumurtamdan hemen devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an zor bir meydanda kaldım. Çünkü açılmıyor. Arkadaşlar açılmıyor. Kaldık mı yoksa? Hayır, kalmadık.
Arkadaşlar açılmıyor. Ay yumurtam, sevgili yumurtam. Oha! Oha, aşağı gitti. Arkadaşlar fışkırdı şu an. Şu an pat diye gitti şu an. Kutuma aldım. Çikolatamı sonra yiyeceğim bir de. Ay bir sürü çikolatası var bunun, nefes alıyor bir de. Bunu biraz zor paketlemiştim. Şimdi ben bunun ne olduğunu <laughs> anladım hemen. Ama takılıyor mu takılmıyor mu bilmiyorum. Nasıl yapılışına bakmam lazım arkadaşlar. De yine kağıt var. Ay, evet açılıyor. Yapışlı öğretiliyor. Şimdi bu böyle mi gidiyor? Takılmış durumda mı acaba? <laughs> Arkadaşlar yengeç. Şöyle oldu. Yapılışı böyle. Çok basitmiş. Çok güzel. Ben bunu kalbimin yanına da koyuyorum. Bunu şöyle atayım. Şöyle. Kağıtları da başka bir yerde dursun. Yine yaz geç. Şimdi bunlar da <laughs> burada dursun. Bu ilk kağıdım. Çünkü diğer yumurtadan çıkmadı. Arkadaşlar son yumurtama geldim. Şimdi açıyorum ben bunu. Açıyorum. Açamadım arkadaşlar. Ah yine. Yine bak. Ya çikolatasını yemek istiyorum ama. Ben her şeyi önce yemek yerim. Sonra çikolata yerim. Sağlıklı güçlenin arkadaşlar gerçekten. İlk önce çikolata yemeyin, ilk önce yemek yiyin. Çikolata yerseniz karnınız ağrıyabilir. Şimdi böyle bir şey var. Bunun şurasınaymış arkadaşlar. Kanat. Kanat. Geçiremedim be. Şöyle mi acaba?
Şey koymuşlar bir de. <laughs> Taktım arkadaşlar, bakın. Şu da var. Bu ne be? <gasps> Arkadaşlar bakın, tarak yapmışlar böyle bir şey. Yani saçınızı ama oyuncak bebekleriniz için. Bence harika. Harika arkadaşlar. Harika şeyler çıktı. Gösteriyorum şu an. Şimdi şunları da şuraya ayırayım. Bunlar benim için kıymetli. Şunlar benim için hiç kıymetli değil. Çünkü bunlar çöp. Bunu koyayım şuraya. Şimdi arkadaşlar, İlk sürpriz yumurtamızdan bu çember çıktı. Kalp gibi gözüküyor böyle. <laughs> İkinci yumurtamızdan böyle bir yengeç çıktı şöyle. Ve sonuncu yumurtamızdan da böyle bir tarak çıktı bebekleriniz için. Oyuncak bebeklerinizin saçını tarıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve aşağıda zil var. Ona tıklarsanız videolarımın ne zaman geldiğini ondan görürsünüz. Zilin bir yazdığında ona tıklarsınız. Benim videomu görür. Ona tıklayıp beni izlersiniz. Ve sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugün oyuncaklarımla oynayacağım, deneyeceğim, test edeceğim. He, bu arada arkadaşlar, artık sürpriz yumurtaların, bu sürpriz yumurtanın bir özelliği var artık. Bakın burada kod var. Böyle telefonunuzun fotoğraf yerini açıyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz. Bir yazı çıkıyor. Ona tıklıyor musunuz? Ben öyle gördüm. Bunlar hareket ediyormuş böyle diye. Ben öyle gördüm reklamlarda. Siz de görmüş olmalısınız. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.